Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arabadan açıyorum bu videoyu. Çünkü bugün sizlerle beraber gümrük ürünlerinin, gümrüğe takılan ürünlerin satıldığı mağazaya gideceğiz. Bu arada yan yana birden fazla var. İlk buna gelmeyeceğim şimdi. Böyle bir şeyler aldım. Asıl en büyük Anadolu yakasındaki dedikleri için neler aldığıma inanamazsınız. Çıldıracaksınız. Çok uzun zamandır böyle herkesten duydum. Merve kızım kesin gitmelisin, İnanılmaz şeyler var falan dedikleri bir yer burası. Ben de açıkçası çok merak ediyorum arkadaşlar. O yüzden bekleyemedim. Hemen attım kendimi arabaya. Şimdi hep birlikte yola çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda Sirkeci'deyim. Arabayı park ettim İspark'a. Biraz yürüyeceğim. Ama yani yakınım çok. Şuradan sola girdik galiba. Şu dönerci Celal Usta'nın sokağında arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurası. Şu dükkan. Bavulların olduğu gümrük ürünleri satış mağazası. Böyle bit kadar bir yer. Bu arada yan yana birden fazla var. İlk buna gelmeyeceğim şimdi. Şuradakine gideceğim, tamam mı? Burası birazcık daha şey arkadaşlar. Daha büyük. Tamam, şimdi bir gireyim ben içeri. Bir sorayım bakayım çekime falan izin verecekler mi? Ee, eğer vermezlerse ben size içeriden artık e, şey yaparım. Evet arkadaşlar, içeride çekime izin vermiyorlar. Tahmin ediyordum zaten. E, okey, önemli değil zaten, ben size e, içeriği bir anlatayım. Buradaki satılan ürünlerin mantalitesini anlatayım. Böyle bir şeyler aldım. Şurada şöyle torbanın içinde. Hepsini ofise gittiğimiz zaman göreceğiz. Bir yandan yürüyeyim, bir yandan da anlatayım ben size. Burada mesela yurt dışından bir ürün sipariş ettiniz. E, gümrüğe takıldı. Gümrük kanununa uymayan ürün sipariş ettiyseniz zaten kafadan gümrüğe takılıyor ve ona bir bedel ödeyerek dahi alamıyorsunuz. O ürünler buraya geliyor. Onun dışında e, sipariş verdiniz, gümrüğe geldi ve ekstra bir e, bedel ödemeniz gerekiyor. O bedeli ödemediğiniz zaman gümrükte kalıyor. Yine buraya geliyor. O ürünler var. Bazen e, havalimanında bavullarını unutmuş insanların eşyaları da e, belli bir e, zaman geçiyor. Bekliyorlar bavulunu alması için. O zaman içerisinde gelip bavulunu almazsa o kişi, o zaman tekrar e, burada satışa çıkıyor. O zaman onu belirtiyorlarmış. Mesela şu anda içeride hiç öyle bir şey yoktu. Zaten ama hayatta almam öyle bir şey de. Arkadaşlar burada bir şey yoktu açıkçası. İkinci küçük dükkan daha kalabalık gibi gözükmesine rağmen e, burada bence ikinci el çok şey vardı. O unutulan bavullar vardı zaten. Biri sordu. Bunlar havaalanında unutulan bavullar dedi. Bir de tabii her gün geliyor. Her gün takip etmek lazım diyorlar. Falan filan. Bugünlük bu kadar.
Efendim yeni bir gün ve yeni bir gümrük satış mağazası. <laughs> Bugün sizlerle karşıya geçiyoruz. Çünkü geçen gün hatırlarsanız çok bir şey bulamadığımızı söylemiştim. Ben de size çok iyi bir içerik çıkartmak istediğim için artık hani bütün şansımı, sınırlarımı zorlamak istiyorum. Zaten Epitopu üç tane, dört tane mağaza var benim bildiğim en azından. İki tanesini gezdik. Asıl en büyük Anadolu yakasındaki dedikleri için bugün de hava güzelken, haftanın ilk günü trafik e, kilitken e, geçesim geldi karşıya arkadaşlar. O yüzden e, şimdi yoldayız. Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı Erenköy Tasfiye İşletme Müdürlüğü Erenköy Perakende Satış Mağazası. Evet, giriyorum. Şimdi kapatayım kamerayı da sıkıntı yaratmasınlar. Çaktırmadan çekiyorum. Kimse yok şu anda. Şöyle bir yer arkadaşlar. Tamam, ben şimdi şuralara park edilmez diyor. Şuraya güzel cenekten bir park edeyim. Arkadaşlar hemen bir güncelleme yapıyorum. Neler aldığıma inanamazsınız. Çıldıracaksınız. Şimdi torba olmadığı için bir kısmını getirdim. Tekrar içeri girip devamını alacağım. Acayip şeyler aldım. İnanamazsınız. Hepsini anlatacağım. Bekleyin. Evet efendim. Şimdi ofise geldim. Ee, başta da dediğim gibi size aldıklarımı burada tek tek göstereceğim. Ve fiyat karşılaştırması yapacağız. Ama aynı zamanda çok önemli ve değerli bilgiler vereceğim size. Çünkü gerçekten e, aşırı tecrübe edindiğim ve gözlemlediğim şeyler var. Bunları mutlaka sizlerle paylaşmam lazım. Açıkçası Sirkeci ve e, o birinci dükkanı ve ikinci dükkanı hiç beğenmedim. Özellikle ikinci o küçük olan mağaza zaten tamamıyla sahte ürünlerle doluydu. Yani böyle hani Nike'ın falan hani en en e, en sahte, en kötü kalitedeki sahteleri hani böyle yirmi otuz liraya satılan e, kalitedeki e, ürünler satılıyordu. Alakasız böyle Le Petit Marseillais duş jelleri falan vardı içeride. Bence onlar bile sahte olabilir. İkinci küçük dükkan hiç gitmeye değer değil. İlkinde takip edilirse güzel şeyler çıkabilir. Oradan neler aldık ondan bir bahsedeyim, göstereyim. Şunu bir gördüm. Dümdüz markasız bir hırka. Bunu aldım ilk şeyden, e, gittiğimiz yerden. Aslında trikosu falan çok güzel. Biraz bana küçük olacak gibi ama neyse. Sonra Melisa'ya bir tane e, Zara etek buldum. Açıkçası bunun da orijinalliğinden bir şüphe duymuyor değilim yani. Görmemişim bu arada. Bunu videoyu çekmeden önce gördüm. Etek yırtıkmış. Böyle şeylere çok dikkat etmeniz lazım. E, ayıplı ürünleri, defolu ürünleri, defolu ürünler, işte orijinal ürünler, sahte ürünler gibi asla ayırmıyorlar. En önemli o can alıcı noktaya geleceğim. Sahte ürünlerle orijinal ürünler bir arada arkadaşlar. Bence zaten e, buradaki en büyük eksik bu ürünlerden anlayan gerçek bir uzmanın olmayışı. Etiketinden de çok emin değilim. İç etiketi bir sanki okey gibi de sanki şuradaki etiketi çok silik. O yüzden Orijinal Zara olmayabilir. Ataşehir'e gelince oradaki çalışan personel çok daha e, ılımlıydı. Ürün anlamında, ürün e, gamı anlamında orası çok daha geniş. Ama biraz önce söylediğim gibi arkadaşlar, orijinal ürünlerle sahte ürünler bir arada. Ve bunun ayrımı yapılmamış, yani bilmedikleri için sahte ürünlere de orijinal ürün fiyatı vermişler. Birazdan göstereceğim size ama öncelikle e, şu çantalardan başlayalım. Michael Kors çantalardan başlayalım. Mesela iki tane Michael Kors çanta aldım. Bunlar tamamen orijinal. Harvey Nichols'ta nasıl görüyorsanız öyle, içerisinde koduna kadar her şeyi var. Ee, bütün şeylerine kadar duruyor. Yani siz Harvey Nichols'tan ya da Michael Kors'un kendi mağazasından bir çanta aldığınızda da zaten aynen böyle fermuarlarında pelur kağıdı vardır. Şu etiketi vardır. Ve içinde de kodu ve şu kartları vardır. Şeyine kadar her şeyi var. Yani mağazadan alınmışçasına label'ına kadar, şu label alarm oluyor. Onu da göstereceğim size. Bakın şu label'ına kadar her şeyi var. Bu Michael Kors tamamıyla orijinal bir Michael Kors. Şurada etiketi de var. Bu güzel, şık, klasik, hiç modası geçmeyecek altın rengi Michael Kors'un bir fiyatına bakalım. Normal yurt dışında e, bunun fiyatı neymiş? Biz ne kadar almışız? Michael Kors Gold Crossbody Bag dedik. Mesela bizimki şu. E, yüz kırk dokuz dolar mesela bir sitede. eBay'de e, yüz yirmi sekiz dolar, bir yerde yüz kırk dokuz dolar. Şimdi mesela arkadaşlar Michael Kors'un kendi sitesinde aynısının kenarında minik püskül olanı var. iki bin yirmi T L fiyatı. Dediğim gibi başka sitelerde de bizimki tamamıyla aynısı olan püskülsüz olanı yüz kırk dokuz dolardı mesela şu anda satışta olan. yüz kırk dokuz U S D to T R'ye. bin yüz kırk altı lira. bin yüz kırk altı liralık bu çantayı ben Ataşehir mağazasından beş yüz liraya aldım. Şimdi gelelim diğer Michael Kors'a. Bunu zaten adı bile yazıyor. Michael Kors Jet Set Travel, bütün şeyine kadar yine her şeyi var. Gelin bunun fiyatına bakalım. Michael Kors Jet Set Travel. Heh, çıktı. Aynısı bizimki de bakın şöyle şurada var. E, bu da aynı şekilde arkadaşlar. Michael Kors, ha bu siyahı mesela Jet Set Travel Large Logo Messenger diye geçiyor adı. E, yüz kırk dokuz doksan dokuz. Aynı şekilde yüz elli dolar. Şeye bakalım, Amazon'a bakalım. Amazon'da ne kadara satılıyormuş? Amazon'da yüz doksan sekiz dolara satılıyor mesela. Bayağı pahalı. Bakalım yüz doksan sekiz dolar.
Ne kadar edecek? bin beş yüz yirmi iki nokta seksen altı Türk lirası. bin beş yüz lira. Aynı şekilde bu çantayı da beş yüz liraya aldım. Şimdi şunları gördüm ben oradayken. Tamam mı? Ay dedim ne kadar güzel renkleri. Bir de ben böyle seviyorum şey, e, oversized e, sweatshirtleri. Turuncusunu gördüm, mavisini gördüm. İnanın hani marka olduğundan falan değil, hoşuma gitti. Şuradaki yazısı falan. Burada işte this hoodie is made from recycled and organic cotton mix falan filan böyle bir sürü bir şey yazıyor burada. Ondan sonra dedim ki neymiş acaba bunun markası? Hiç de bildiğim bir marka değil. Şöyle bakın etiketiyle Pangaia diye bir marka. Şimdi bakın ben de oradayken girdim baktım neymiş bu, ne kadarmış yani. Pangaia. Çok güzel bir web sitesi var bu Pangaia'nın. Şimdi buradan hemen şu hoodie'lere girelim ve fiyatlarına birlikte bakalım. Gördüğünüz gibi bizim hoodielerimizin aynısı aynı zaten yazı var. Etiketlerine kadar her şeyine baktım. Tamamıyla bu markaya ait bir ürün. E, aynısı bakın mesela şurada maviyi görüyoruz. Heavyweight Recycled Cotton Hoodie e, blue rengi yüz elli dolar arkadaşlar. Ben bunu iki yüz liraya aldım. İnanılmaz. Yani gerçekten inanılmaz. Sonra şunu gördüm arkadaşlar askıda. Şöyle arkası dönüktü bunun. Let the Lord be with you. Ya dedim ben bu sweatshirt'ü nereden hatırlıyorum? Yani Instagram'da o kadar çok karşıma çıkan bir slogan ki bu. Aa dedim, sonra döndüm etiketine baktım. Talentless. Talentless kimin markasıydı dedi. Scott. Bu Kourtney, Kourtney Kardashian'ın e, eski partneri. Onun markası. Aa dedim tamam. Bunu da alayım göstermek için. Enteresan bir marka çünkü. Talentless diye bir markası var Scott'ın. Bunun da fiyatı yine iki yüz liraydı. Şimdi gelin Scott'ın markasına bakalım. Bu arada bunun her bir detayına baktım. Ee, etiketlerine kadar. Tamamıyla bu da yine bakın şöyle kodu var, her şeyi var. Talentless, yüzde yüz cotton bilmem ne. Burada kodu yazıyor. At Talentless, R N yüz on dokuz zart surt falan. Ee, bir kişi ikinci elini satıyordu bunun yurt dışındaki bir e, şeyde. Neydi o? Depop. Depop diye bir e, uygulama var. Depop'a koymuş birisi bunun ikinci eline. Bütün etiketlerine kadar çekmiş. Her şeyi karşılaştırdım. Tamamıyla bu da orijinal. Şimdi bunun size fiyatını söylüyorum. E, yüz otuz dört dolar arkadaşlar. Let the Lord be with you. Bizimki beyazdı. Aynen yüz otuz dört dolar. Hemen hesaplayalım. yüz otuz dört U S D. <laughs> Ben hep böyle hesaplıyorum burada Google'dan. bin yirmi dokuz nokta doksan dört. bin otuz lira şu sweatshirt'ün fiyatı. Ben bunu iki yüz liraya aldım. Oraya gittiğimde böyle inanılmaz güzel üç dört tane rafın üzerinde çeşit çeşit Nike'ın Ee, en çok e, nasıl diyeyim, en pahalı diyeyim, en pahalı limited koleksiyonlara ait böyle en cafcaflı ayakkabıların olduğunu gördüm. Air Force da vardı mesela, çok güzel mor bir Air Force vardı, onun da fotoğrafını koyayım buraya. Baktığınız zaman hiçbir şekilde ayırt etmeniz mümkün değil. Girdiğiniz zaman, bu burada SpongeBob koleksiyonu. Nickelodeon yazıyor zaten şurasında da. İnternete girdiğiniz zaman tek tek hangi siteye girerseniz girin fotoğraflara baktığınızda birebir aynı. Etiketine kadar, iç kısmına kadar her şeyi. Her şeyi aynı. Bunu ilk elime aldım. Bir baktım gerçekten süper kaliteli bu arada. İnternet sitesine girdim, hemen yazdım oradan Nike işte SpongeBob Collection falan çıktı görseller. Bir sürü sitede yine ikinci ellerine eBay'de orada burada satanlara da baktım. İç etiketlerine kadar her şeyi birebir aynı arkadaşlar. Birebir. Bakın şurada da gene SpongeBob yazıyor. Her şeyi birebir. Ama benim nereden midem bulandı biliyor musunuz? Bunun orijinal olmadığını nereden anladım? Bir, iç kalıbına baktığımda kalıbın içine tam oturmadığını gördüm. Hiçbir Nike ayakkabıda asla böyle bir şey olmaz. Onu baştan söyleyeyim. Kalıp tam oturmuyordu içine. Oradan bir midem bulandı. Sonrasında şu da ikinci e, şeyi. Bu da yine özel bir koleksiyon. Aynı şekilde. Sonrasında şu mavi etiket gözüme çarptı. Tamam mı? Ne dik ne ki bu dedim. Sonra tabanında şöyle bir etiket gördüm mesela. Şöyle Çince bir etiket. Sonra aklıma şu geldi. Ben dedim bir dolaba gireyim. Dolaba bir Nike SpongeBob yazayım. Bir şunun adını yazayım falan. Bir yazdım arkadaşlar. Yüzlerce şu ayakkabıdan yine fahiş fiyatlara satılıyor. İthal ürün adı altında. İşte açıklamaları yazmışlar. otuz altı kırk altı işte şeyleri arası, numaralar arası hepsi mevcut. İthal ürün ama yedi yüz lira, sekiz yüz lira fiyatları. Şimdi normal şartlarda bu SpongeBob koleksiyonun gelin fiyatına bir bakalım. Ve bu arada birebir aynı diyorum. Bakın birebir. Nike SpongeBob. Tamam mı? Kyrie beş e, iki yüz dolar mesela stokta. sekiz yüz altmış dokuz T L'ye satılmış. Farfetch diye bir site vardı, hatırlıyor musunuz? Orada gördüm altı bin liraya satılıyordu bu. Ya bakın mesela ben bunlara da girdim baktım. Hatta bir tane arkadaş şey dedi ya ama bunun sahte olduğu çok belli. Burada Nike I ile yazılıyor dedi. Hayır, e, kendi orijinalinde de I ile yazılıyor bu arada. Yani diyorum ya her şey. Heh, şurada bakın. Bu sitede iki yüz elli iki euro bu ürünün fiyatı. Bakın altını üstünü her şeyini görebilirsiniz. Burada da detaylı da bakabilirsiniz. Şöyle. Bizimkinden bir fark görebiliyor musunuz arkadaşlar? Hiçbir fark göremiyorum ben. Tamamıyla tabanına kadar aynı. Bakın.
Tabanı, her tarafı aynı. Yani dediğim gibi zaten şu Çinler, minler, şu mavi etiket falan, o tabanının oturmaması, böyle biraz yakından bakınca hafif böyle o yapışkanlarını falan görünce bir midem bulandı benim. Dedim bu sahte. Ama ofistekiler dedi ki olsun, sahteyi al ki zaten insanlara buna uyarmak için görsünler. Ne kadar baktığınızda dışarıdan, ya ben bunu giysem bunun hiç kimsenin anlaması mümkün değil yani. Ya da siz giyseniz kimse bunu anlamaz. Dediğim gibi klon çünkü. Birebir aynısını yapmışlar. Her iki ayakkabıyı da beş yüz liraya aldım. Çok pahalı bu arada. Ama size göstermek istiyordum açıkçası. Hani kimsenin canı yanmasın diye. E, bence gümrükteki en sıkıntılı ürün, e, en sıkıntılı sorun bu. Sahte ürünlerin satılması. Yani o kadar e, ironik oluyor ki bana sorarsanız böyle bir kurumda sahte ürünlerin satılması. Yani onları imha edilmesi lazım bana sorarsanız. Evet, orijinal ürünler kesinlikle satılmalı. Hani böyle sipariş vermiştir kişi, gümrük bedelini ödememiştir ve orada kalmıştır. Tamam, bunlar satılmalı ama bu böyle sahte e, gözlükler, sahte Nike ayakkabılar ve böyle birebir sahtelikte ki ayakkabılar kesinlikle satılmamalı ve imha edilmeli diye düşünüyorum. Bence dediğim gibi gümrük gibi bir kuruma son derece ironik kaçtığını düşünüyorum. Lütfen dikkat edin günün sonunda. Çok güzel bir Marc Jacobs çanta aldım kendime. Bu yaz inşallah tatil yapabilirsek orada kullanacağım. Zaten üzerinde yine etiketi var. iki yüz yirmi beş dolar arkadaşlar bu çantanın fiyatı. Ee, burada faturalarım da burada. Yine iç her şeyi yine dediğim gibi bir Harvey Nichols'tan alışveriş yapsanız alacağınız şekilde her tarafı, içinde kodu, barkodu, her şeyi mevcut. Şimdi gelelim bu çantanın fiyatına bakalım, gelin beraber. Evet, çıktı. Aa, bir tane daha lila rengi varmış, o da çok güzelmiş. Bu bir taneydi arkadaşlar. Şimdi hemen bakalım. Saks Fifth Avenue'nun web sitesine bakıyorum. Orada yüz on iki nokta elli dolar yazmış. Stokta da yokmuş. Stoklarda tükenen bir ürün. Evet, benim çantamın aynısı bu. Ee, yüz on iki nokta elli kaçmış ama iki yüz yirmi beş dolarmış. Benimkinde kaç yazıyordu etiketinde? Aynen, iki yüz yirmi beş dolar. Orijinal fiyatı iki yüz yirmi beşmiş. Sonra indirime girmiş. Zaten hemen tükenmiş. Ee, bakalım iki yüz yirmi beş dolar diyelim. Biz normal fiyatından bakalım. İndirimli gibi düşünmeyelim. iki yüz yirmi beş dolar to T R'ye. bin yedi yüz yirmi dokuz liraymış bu çanta. Ee, ben yine bunu beş yüz liraya aldım. Çantaların hepsi beş yüz liraydı. Tek fiyat gibiydi. Ee, çok güzel bir çanta bence. Gerçekten hani plajda da böyle kullanmam için harika oldu. Dışı P V C. Yine tamamıyla yüzde yüz orijinal bir Marc Jacobs. Şimdi gelelim gözlük kısmına arkadaşlar. Gözlükte yine fotoğrafları koyacağım. Ee, dediğim gibi bir sürü çok çok ama böyle hani en kötü kalite. Hani pazarda bile artık o tarz ürünler asla satılmıyor. Çok çok kötü kalitede gözlükler vardı. Ee, onların arasından böyle bir tane Gözlük gözüme ilişti. Gözlükten iyi anladığım için bilirsiniz. Bu ne ya dedim, şöyle bir bakayım ben bunu. Elime bir aldım zaten. Direkt kalitesini anladım. Asetat bir gözlük arkadaşlar. Muhteşem güzellikte, tam bir Merve tarzı. Harika bir gözlük, tamam mı? Çünkü o kadar kötü gözlükler vardı ki içinden o böyle parlıyordu resmen o elli liralık standta. Allah Allah neymiş bu dedim. Şöyle bir baktım. Belli yani çok güzel bir şey oldu. Handcrafted by Mon Monocle Eyewear diye yazıyor. Şimdi beraber giriyoruz. Monocle Eyewear. Benimkinin mark, benimkinin modeli Barstow bu arada. Zaten yazıyor. Barstow. Tıkladık Barstow'a. Barstow kola rengi. Aynısı. doksan dokuz euro arkadaşlar bu gözlüğün fiyatı. <laughs> Ben kaça aldım? elli T L. <laughs> İnanılmaz. Hemen hesaplayalım. Artık yüz euro diyorum yani. yüz lira zaten. yüz euro dokuz yüz on iki nokta kırk üç lira. Neredeyse bin lira yani şu gözlük. Ben bunu aldım elli liraya. Onun dışında o dandik dedi, dediğimiz, çok kötü kalitedeki dediğimiz gözlüklerin en iyisini almaya çalıştım. Ekiptekiler çok ısrar edince. Şöyle Ray-Ban, Ray-Ban yalnız konuşayım. Ray-Ban'in Round modeli tarzında e, nispeten diğerlerine göre daha kaliteli gözüken e, gözlükler de vardı. Bir tanesi bu. Bir tane de siyahını aldım onun. Hani bayağı böyle tel, gerçekten Ray-Ban ağırlığında. Ama asla hani camı için aynı şeyi söylemiyorum, yanlış anlamayın. Sadece hani görsel olarak söylüyorum. Gözlükte bence hani bu tarz şeylere çok kaçmamak lazım. Yani mutlaka camı kaliteli olmalı gözlüğün. Bunların camında öyle bir U V A ya da belli bir şeyden geçmiş standardı olan camlar değil bunlar. Tekrar söylüyorum. Çok güzel parçalar düşüyor. Gördünüz zaten. Aldığım çantalar tamamen orijinal. Sweatshirtler tamamen orijinal. Şu gözlük yani yüz euroluk, yüz euroluk gözlüğü elli liraya aldım. İnanılmaz güzel. Hayat boyu takacağım. Harika çerçevede basic süper bir gözlük. Bu tarz şeyleri mutlaka yakalarsınız ama vakitlice gitmeniz lazım. Ben saat dokuzda gittim. ikiydi çıktığımda. Ha, bunun dışında değişim ve iade asla yok. Mesela bunu aldınız, eve geldiniz. Aha bu saatte galiba falan dediniz. Bitti, geçmiş olsun. Asla iade ve değişim yapmıyorlar. O yüzden de canınız yanmasın yani. Onu demek istedim. Evet arkadaşlar, aklımdaki her şeyi söyledim. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Benim çok uzun zamandır merak ettiğim bir dünyaydı bu açıkçası. Bir türlü böyle bir girizgah yapamıyordum. Bu videoyla böyle bir girizgah yapmış olduk. Dediğim gibi eğer hoşunuza gittiyse devamları mutlaka gelir. Fatura kestirebiliyorsunuz. Kredi kartı da geçiyor. Ben de kendi şirketim adına kestirdim faturalarımı. Ee, ve kredi kartıyla ödedim hepsini.
Başka sorularınız varsa lütfen bu videonun altına yorum olarak yazın. Hatta bu tarz böyle deneyimleri olan varsa, yani orijinal diye aldım, sahte çıktı ya da işte ben bu tarz ürünler buldum, şu şu markaya ait ürünleri şu mağazada buldum gibi e, yorumlar yapabilirsiniz. Bu tarz böyle gümrük mağazalarından alışveriş yapanların tecrübeleri çok değerli bizim için. Onları da lütfen e, bize söyleyin. Hepinizi çok seviyorum. Ee, dediğim gibi inşallah bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer hala kanalıma abone değilseniz şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı ve oradaki minik zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bu video hoşunuza gittiyse, açıkçası buna benzer bir videom yok ama belki videonun sonunda böyle alışveriş videoları falan eklerim. Bu video bittikten sonra onları izlersiniz. Hepinizi çok seviyorum. İkincisi gelsin mi bu videonun? Onu da yorum olarak yazın. Hoşçakalın.